Sevgili dostlarım, güzel bir Eylül sabahından, güneşli bir günden hepinize günaydın, mutlu hafta sonları diliyorum. Bugün saat on yedide YouTube kanalımdan ve Facebook sayfamdan canlı olarak sizlerle sohbet edeceğim. Evlerinize misafir olacağım, belki de iş yerlerinize. Konumuz, biliyorsunuz bu hafta on iki Eylül haftası, on iki Eylül darbesinin yıldönüm haftası. Aynı zamanda rahmetli Adnan Menderes, Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu'nun idam edilişlerinde yıldönüm haftası. Dolayısıyla e, bu akşam üzeri yapacağım size sohbet Osmanlı'dan itibaren darbeler, darbe girişimleri, Cumhuriyet tarihimizdeki darbeler, darbe girişimleri ve bunların siyasi neticeleri, toplumsal neticeleri, e, bunları anlatmaya çalışacağım. Ama en önemlisi de askeri darbeler dışında siyasi, sivil darbeleri anlatmaya çalışacağım, hatırlatmaya çalışacağım daha doğrusu. E, siyasetin nasıl dizayn edildiğini, partilerin nasıl dizayn edildiğini, e, bunlara siyasete nasıl yön verildiğini ve bunların neticelerini anlatacağım. Bu neden önemli? E, yakında bir seçime gidiyoruz. İşte şurada sekiz dokuz ay gibi bir süre kaldı. Bu süre içerisinde e, siyaset dizayn edilmeye çalışıyor. E, bu konularda da uyanık olmamızı sağlayacak e, bir sohbet olacağını tahmin ediyorum. Şimdiden hepinize keyifli sohbetler diliyorum.